Uzun bir aradan sonra herkese yeniden merhaba. Yoğun ders programlarından dolayı uzun süredir ders içeriği çekemiyorum. Ancak fırsat bulduğum sürece sizler için yeni dersler kaydetmeye devam edeceğim. Bu videoda öncelikle también ve tampoco konusunu anlatacağım. Sonra los verbos efectos fiillerini anlatıyor olacağım. Daha sonra posesivo yani sahiplik bildiren zamirleri anlatacağım. Son olarak da kişilerin karakteristik ve fiziksel özelliklerini nasıl tarif ederiz, nasıl tanımlarız bunu anlatıyor olacağım. Bonus olarak da durar ve tardar fiilleri arasındaki karmaşayı ve anlam ilişkisini anlatıp videoyu bitiriyor olacağım. Ama başlamadan önce her zamanki gibi bir hatırlatmada bulunmak isterim. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ayrıca içerikler için fikirlerinizi, düşüncelerinizi veya benzer cümleleri paylaşmak isterseniz lütfen yorumlar kısmına yazın ve içerikleri beğenmeyi de unutmayın.
Hola.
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 Buenas tardes. Vamos.
Chicos.
O halde çok uzatmadan hemen también ve tampoco konusuna geçiyorum. También ve tampoco konusu her yerde karşımıza çıkan ama bir o kadar da kafa karıştıran bir konudur. Kafa karıştırmasının nedeni Türkçe'de her ikisinin de de, da bağlacı ya da ayrıca anlamına gelmesidir. Konu daha iyi anlaşılsın diye diyalog üzerinden ilerlemeye çalışacağız. Kahramanlarımızın adları Juan ve Luisa olsun. Bu film hoşuma gitti. Benim de. Bu diyalogda dikkat etmemiz gereken birinci cümledeki önerme olumlu olmasıdır. Ve Luisa Juan'a katılarak benim de hoşuma gitti anlamına gelen kısaca benim de dedi. İşte también ve tampoco'nun ayrımı burada ortaya çıkıyor. Me gusta esta película. A mí también. No me gusta esta película. A mí tampoco. Bu diyaloğu biraz daha genişletelim ve üçüncü bir kişi Pepe'yi diyaloğa dahil edelim. A mí me gusta este libro. A mí no. A mí tampoco. Bu diyalogda ikinci kişi yani Luisa ileri sürülen önermeye muhalefet ettiğinde ne también ne de tampoco kullanabilir. Sadece a mí no demesi yeterlidir. Onun ardından gelen Pepe ise Luisa'ya katıldığı için olumsuz bir önermeye katılmış oluyor. Bu durumda a mí tampoco demesi gerekir. A mí no me gusta esta película. A mí sí. A mí también. Bu örnekte ise Juan'ın önermesi olumsuz olduğundan ardından gelen Luisa ona katılmadığını belirtmek için a mí sí ve Pepe Juan ile değil Luisa ile hemfikir olduğundan a mí también demek zorunda. Peki bu örnekte kullandığımız a mí, a ti ifadeleri ne anlama geliyor? A mí bana, a ti sana, a él, ella ona, a nosotros bize, a vosotros size, a ellos, ellas, ustedes de onlara ya da sizlere anlamında kullanılıyor. Bunu özellikle belirtmemin nedeni birazdan açıklayacağım los verbos afectos grubuna dahil olan fiiller cümlede kullanıldığında bu ifadelerle sık sık karşılaşmamızdan kaynaklıdır. Ama los verbos afectos grubuna geçmeden önce önemli bir ayrıntıya dikkat çekmek isterim. Biz örneklerde gustar fiilini kullanırken a mí a ti, a él, a ella gibi durumları kullanabiliyoruz. Bu ifadeler aslında sadece cümleye ya da ifadeye vurgu katmaktadır. Özellikle gustar, encantar ve interesar gibi fiillerle beraber çok sık kullanıldığını görüyoruz. Ama biz bu ifadeleri her zaman kullanmıyoruz. Yo tengo sueño dediğimizde bir başkası a mí demek yerine yo también demesi yeterlidir. Zaten doğru ifade de budur. Şimdi geçelim los verbos afectos konusuna. Bu tür fiillerin temel mantığını şu şekilde açıklamamız gerekiyor. Kişiyi veya nesneyi etkileyen dış etkenleri düşünelim. Bir şey hoşumuza gider ya da bir şey bizi etkiler ya da bir şey bizi ilgilendirir ya da ilgilendirmez. Gustar yani hoşa gitmek fiilini ele alalım. Gustar fiiline özellikle vurgu yapmamız gerekiyor. Çünkü gustar fiili anlaşılması en zor, nevi şahsına münhasır bir fiildir. Bir şey, birileri veya bir şeyler hoşumuza gider ya da gitmez. Esta película me gusta. Bu film hoşuma gidiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Cümlede hoşa gitme eylemi benim gerçekleştirdiğim bir eylem değil. Dışarıdan başka bir şey hoşuma gittiği için bu cümlede özne ben değilim. Hoşa giden şey ya da kişi özne durumundadır. Ben burada aslında etkilenen nesne durumundayım. O yüzden biz bu tür fiillere İspanyolca'da los verbos afectos deriz. Fiil hoşa giden şey, şeyler, kişi ve kişilere göre çekilmek zorundadır. Estos libros no me gustan. Bu kitaplar hoşuma gitmiyor. Bu cümlede özne kitaplar olduğu için gustar fiili üçüncü çoğul şahısta yani onlar hoşuma gitmiyor anlamında kullanıldı. Ben bu cümlede sadece nesneyim. Bu fiil grubundan önemli birkaç fiili sizinle paylaşmak isterim. Encantar, aşırı derecede hoşa gitmek. Biz Türkçe buna bayılacak derecede hoşa gitmek diyelim. Parecer, görünmek ya da gibi görünmek. Bu film bana sıkıcı görünüyor. Esta película me parece aburrida. Interesar, ilgisini çekmek. No me interesa el partido del fútbol. Futbol maçı beni ilgilendirmiyor. Biz bu fiilleri kullandığımızda mutlaka objeto indirecto yani dolaylı nesne olan şahıs zamirlerini kullanmamız gerekiyor. Me bana, te sana, le ona, nos bize, os size, les onlara. Los verbos afectos grubuna dahil olan fiillerin tamamı bu tümleç olan şahıs zamirleriyle birlikte kullanılmak zorundadır. İspanyolca'da los posesivos, Türkçesi benim, senin, onun, bizim, sizin ve onların. Mi benim, mi casa benim evim. Mis benimkiler, mis casas benim evlerim. Tu senin, tu coche senin araban. Su onun ya da nazik ifadeyle sizin. Su nombre Sizin adınız ya da onun adı. Sus onunkiler, sus padres onun ebeveynleri. Posesivo konusunda dikkat etmemiz gereken nuestro yani bizim, vuestro yani sizin kullanıldığında isme erillik, tekillik ve çoğulluk bakımında uyum gösterirler. La madre anne, nuestra madre bizim annemiz. El padre baba, nuestro padre bizim babamız. Nuestros, nuestras bizimkiler, nuestros profesores bizim öğretmenlerimiz, nuestras profesoras bizim kadın öğretmenlerimiz. Vuestro, vuestra sizin, vuestra clase sizin dersiniz, vuestras clases sizin dersleriniz. Su onların, su nieta onların torunu, sus onlarınkiler, sus nietos onların torunları. Burada en çok karşılaştığım hatalardan birine değinmem gerekiyor. Su iyelik zamiri hem üçüncü tekil şahıs olan onun hem de üçüncü çoğul şahıs olan onların anlamında kullanılıyor. Çoğunlukla üçüncü şahıs olan onlar için sus iyelik zamiri kullanıldığını sık sık görüyorum. Bu hatalı bir kullanım biçimidir. Sus iyelik zamirini sahip olunan çoğul şeylerden bahsettiğimizde kullanırız. Su primo onların kuzeni, sus primos onların kuzenleri. Su camisa onun gömleği, sus camisas onun gömlekleri. Örneklerde de görüldüğü gibi su iyelik zamiri hem üçüncü tekil şahıs olan onun için kullandık, hem de üçüncü çoğul şahıs olan onlar için kullandık. Şimdi geçelim bir başka konuya, kişileri fiziksel veya karakteristik olarak tarif etme, tanımlama biçimine. Daha önce ser ve estar fiilleri hakkında detaylı bir video çekmiştim. Linkini buraya bırakıyorum, bakabilirsiniz. Ve o içerikte şöyle demiştim. Biz kişilerin karakteristik ve fiziksel özelliklerini tanımlarken mutlaka ser fiili kullanmalıyız. Bu başlıkta da biz ser fiilini kullanarak kişileri tanımlamayı ve betimlemeyi öğreneceğiz. Ama önce fiziksel özellikleri belirten birkaç sıfatı sizinle paylaşmak isterim. Guapo, guapa, yakışıklı veya güzel. Feo, fea, çirkin. Alto, alta, uzun boylu. Bajito, bajita, kısa boylu. Gordito, gordita, şişman. Moreno, morena, esmer. Rubio, rubia, sarışın. Delgado, delgada, zayıf ya da fit. Birkaç tane de karakteristik özelliklerimizi belirten sıfatları paylaşayım. Inteligente, zeki. Interesante, ilginç. Amable, kibar, nazik. Sociable, sosyal. Abierto, abierta, açık fikirli. Cerrado, cerrada, kapalı fikirli. Tímido, tímida, utangaç. Agradable, neşeli, eğlenceli. Serio, seria, ciddi. Mi primo es un chico bastante alto, delgado y sociable. Kuzenim oldukça uzun boylu, zayıf ve sosyal bir çocuktur. Mis estudiantes son inteligentes y amables. Öğrencilerim çok zeki ve kibardırlar.
Şimdi de aile bireylerini ve yakın akrabaları tanıyalım. El padre baba, la madre anne, los padres ebeveynler, el abuelo dede, la abuela nene, los abuelos büyük ebeveynler, primo kuzen, prima kız kuzen, sobrino yeğen, sobrina kız yeğen, nieta torun, nieto erkek torun, tío amca veya dayı, tía hala ya da teyze, novio novia sevgili, pareja evli ya da sevgili çift. Son olarak da bonus bilgi, tardar ve durar arasındaki anlam benzerliği ya da anlam farkı var. Her iki fiili de biz bir aksiyonun ya da bir eylemin ne kadar sürdüğüyle ilgili cümlelerde kullanırız. Durar fiili eylemin gelişim ve oluşum sürecinin tamamını ifade etmek için kullanılır. Mi clase de español dura 50 minutos. İspanyolca dersim 50 dakika sürer. Tardar fiili ise başlamış olan bir sürecin tamamlanması için gereken zamanı ifade eder. Diyelim ki patron iş yerinden aradı ve ne zaman işe geleceğimizi sordu. Biz de yarım saate kadar orada olacağımızı belirtmek isteriz. Tarda media hora en llegar al trabajo. İşe varmam yarım saati bulur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de bu kadardı. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Dersle ilgili yorumlar kısmına düşüncelerinizi veya önerilerinizi yazarsanız sevinirim. Ayrıca sizler de bu konu üzerine birkaç örnek yazabilirsiniz. Bu arada abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen abone olsunlar ve bildirimleri açık tutsunlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.